Serdar abi, YouTube kanalıma hoş geldin.
Kanalın hayırlı uğurlu olsun. Kanal olduğunu bilmiyordum.
Çok teşekkür <laughs> Çok teşekkür ederim.
Takip ederiz bundan sonra.
Çok teşekkürler abi. Senin ilk videom abi yarın oynanacak Beşiktaş-Galatasaray. Yarın demeyeyim, biraz böyle geniş bakayım. O karşılaşmayla ilgili değerlendirmelerde bulunmak için konuk almak istedim. Beşiktaş'la ilgili konuşmak istiyorum tabii ki, ev sahibi. Derbide nasıl bir Beşiktaş bekliyorsun abi? Yarın karlı hava olacak diyorlar, uzmanlar da söylüyor. Nasıl bir mücadele bekliyorsun? Öncelikle böyle başlayayım.
Şimdi tabii stadın teknik özelliklerinden bahsedelim. Sahada ısıtma sistemi var. Yeni bir stat olduğu için kar konusunda bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Ayrıca hani klasik kar temizleme ekibi de bugünden itibaren hazır. Çünkü Sivasspor maçındaki tablo gözümüzün önünde. O nedenle zemin açısından önlemler alındı. Maç oynanır. Tabii bu yağış, zeminin durumu maçın kalitesini düşürür mü düşürmez mi onu bilemiyoruz ama ben hocaların maçın kalitesini çok düşüreceğini zannetmiyorum. Çünkü kazanan takım hakikaten çok şey kazanacak, sadece 3 puan kazanmayacak. Ayrıca birer puan, yani maç oynanmadan birer puan verilirse belki kabul edilebilir gibi gözüküyor ama hiç de öyle değil. Önce birer puanı garantileyip sonra 3 puanı kovalayacaktır hocalar. Her iki takımın hocası. İki takımın hocası taktisyenlik açısından çok iyi. Fatih Hoca Sergen Hoca'dan çok daha tecrübeli ama Sergen Hoca Beşiktaş'ta görev aldığı bu kısa süre içerisinde neler yapabileceğini gösterdi. Kimsenin beklemediği, hiç kimsenin Beşiktaş'ı favori göstermediği maçlarda Başakşehir, Trabzonspor, Fenerbahçe maçlarından üçer puan aldı. Hepsinden galibiyet ayrıldı. Özellikle Fenerbahçe ve Başakşehir maçında oyun kalitesi de çok üst düzey, üst seviyedeydi. Dolayısıyla ben Galatasaray maçında da Galatasaray maçında da yine oyun kalitesi üst düzey bir Beşiktaş bekliyorum. Tabii rakip çok ciddi bir rakip. Başında kurt bir hoca var. Böyle maçları defalarca yaşamış bir hoca var. Oyuncuların bu tür maçları çok iyi hazırlayan bir hoca var. Ama diğer tarafta da bir değil iki tane formda golcüsü olan, kanatlarını etkili kullanabilen, orta sahasında özellikle Atiba ve Souza gibi isimlerle çok iyi savunma yapabilen bir Beşiktaş var. Sadece Beşiktaş'ın tek sıkıntısı kalesinde çok tecrübeli isim yok. Ama o sıkıntı Galatasaray'da da var.
Evet.
Galatasaray'da da Muslera gibi bir isim yok. Dolayısıyla ben maçı ortada görüyorum. Sadece maçı kazanan taraf, eğer kazanan bir taraf çıkarsa o tarafın hocası demek ki o gün için maçı çok iyi okumuş demektir.
Abi şahsi olarak sormak istiyorum. Karşılaşma ile ilgili skor tahminin var mı? Senin şahsi fikrin ne?
Vallahi ben İki takımın atacağı gollerin toplamı tek olur diye düşünüyorum.
Yani 1-1 mi diyorsun?
Hayır, tek olur. Yani birbiri toplarsan iki oluyor ya.
Ha.
Çift rakam olmaz, tek rakam olur diye tahmin ediyorum herhalde.
<laughs>
Aslında beraberlik kokan bir maç ama sanki böyle 1-0 veya 2-1 bitecekmiş gibi. Ama kazananı kestirmek çok kolay değil. Ben kazananın kim olduğuna öte yani maçın ortada olduğunu düşünüyorum. %50 %50. Çünkü ne Beşiktaş'ın sahasında olması çok önemli değil. Seyirci faktörü yok.
Evet.
Gerçekten geçen sene de Galatasaray'ın favori gösterildiği maçta Beşiktaş puan çıkardı orada. Çünkü Galatasaray'ın bir seyircisi yoktu. Bu ciddi bir avantajdı. Burada da Galatasaray adına çok ciddi bir avantaj var. Beşiktaş seyircisinin olmaması. Dolayısıyla ben maçı ortada görüyorum şimdilik.
Anladım. Çok teşekkürler abi.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ ol. Serdar abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Bugün konuğumsun. Tabii konu da Beşiktaş-Galatasaray derbisi. Bu mücadeleyle ilgili senin görüşlerini alacağım. Öncelikle nasılsın onu da sorayım sana.
Bomba gibi seni gördüm daha iyi. Her zaman seni görünce böyle daha iyi oluyor.
<laughs> Çok teşekkür ederim abi.
Enerji veriyorsun bana.
Çok sağ ol. Yarın nasıl bir mücadele bekliyorsun? Galatasaray cephesinden neler konuşuruz? Neler var? Havadisler neler?
İki senaryo var. Yani üç senaryo var. Beraberlik, mağlubiyet, <laughs> galibiyet.
<laughs>
Şimdi hani Galatasaray cephesinde mağlubiyet olursa eğer ki bütün olayın müsebbibi Mustafa Cengiz gözükecek. Orası net. Yani Galatasaray olası bir mağlubiyet halinde kimse eleştirilmez. Tek eleştirilecek nokta Mustafa Cengiz neden ortamı gerdi? Büyük ihtimalle bu konuşulacak. Ama galibiyet olursa da Galatasaray cephesinde çok büyük bir moralite sağlayacak bu bence. Takıma ve camianın bütününe, taraftara da aynı zamanda ve dolayısıyla ve ben bunun yani beraberlik halindeki her sonucun Galatasaray'ın fazla sayıda transfer yapmasını sağlayacak bir unsur olarak görüyorum. Yani Galatasaray yense de bir transfer hata, yenilse de bir transfer hata gerçekleşecek. Ama maç ne olur dersen bence berabere biter. <laughs> Öyle söyleyeyim.
Evet. Öne çıkan futbolcu görüyor musun bu mücadelede? Derbide öne çıkan futbolcu olur mu yani?
Ben Galatasaray Emre Kılınç'ın oynarsa eğer ki bilmiyorum, muhtemeller daha gelmedi önümüze.
Maçı kurtaracak.
Akşam belli olur yüksek ihtimalle ama Emre Kılınç'ın Galatasaray'da, Beşiktaş'ta da Rosier'in çok belirleyici oyuncu olacağını düşünüyorum. Arkadan yaptığı koşularla. Ama bir de zayıf halka olarak gördüğüm Ersin konusu var. Ersin'in bir maçta, büyük bir maçta Beşiktaş'ın başını ağrıtabileceğini düşünüyorum.
O maç bu maç olabilir mi acaba?
Olabilir.
Öyle mi?
Evet, yani çünkü ligin en organize hücum yapan takımıyla oynuyorsun. Çünkü öndeki dörtlüsü Taylan'ın önündeki Belhanda, Feghouli, Arda Turan, Emre Kılınç, klasik dörtlüden bahsediyorum. Tabii ki sakatlık, cezalı vesaire bunlar önemli ama bu dörtlünün bir şeyi, bir senaryoyu ortaya koyduğunu düşünüyorum ve bu dörtlüye karşı uzaktan atılan şutlar, ceza sahasına özellikle benim maç senaryom şöyle şekillendi, onu söyleyebilirim. Galatasaray'ın sol taraftan Arda Turan ve Emre Kılınç üzerinden Galatasaray'ın Beşiktaş'ı yoklayacağını ve o oyuncuların ceza sahası içine yapacağı koşular ve sıfıra inip altı pasa çıkaracağı bir senaryo, bir gol senaryosu olabilir bu maç için açıkçası.
Anladım. Peki şahsi olarak soruyorum. Senin skor tahminin olur.
0-0 ya da 1-1 ama dediğim gibi Ersin ve N'Sakala artı Montero bu üçlü Beşiktaş adına belki berabere bitecek olan maçın aleyhine sonuçlanmasına sebebiyet verecek bir üçlü, onu söyleyebilirim.
Anladım. Çok teşekkür ederim abi bu derbi yorumun için. Çok sağ ol.
Senin yorumun ne?
Benim yorumum da bu karşılaşma bence de berabere bitecek gibi duruyor ama bir tarafta çok güçlü bir Beşiktaş var. Diğer tarafta da tabii kaoslardan çok iyi beslenebilen bir Galatasaray var.
Tabii.
Gerçekten heyecanlı bir karşılaşma olacak ki kar da buna böyle renk katacak gibi duruyor. Güzel bir mücadele olacak.
Renk katmayacak, bembeyaz olacak etraf.
Ne?
<laughs> Meteoroloji onu söylüyor.
<laughs> Yani beyaz da bir renk olarak öyle düşündüm.
<laughs> Tamam, beyaz da bir renk.
<laughs> Çok teşekkür ederim abi. Çok sağ ol.
Eyvallah kardeşim, sağ olasın.